Ayrıca selamünaleyküm. Bugün tavuk kapatmaya geldim. Arkadaşlar 3 tane yumurta aldık. Gördüğünüz gibi. Ben de yumurta bakmaya gelmiştim. Şimdi tavuk kapatacağım. Bu da köpeklerimizin ekmeği. Açın bakayım. Açın. Açın bakayım. Açıl. Oğlum açılsana lan. Yok, orada yok. Çık, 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 çık. Bunda da yok. Ayrıca 3 tane yaptılar. Bu yumurta fazla yapmadılar kesin. Biz de tavuklarımızı kapatalım. Bakalım şöyle. Ha. 4. 4 arkadaşlar. Bu 4 oldu. 4. 4 tane yumurta yapmışlar. Böyle bakıyorum ki var mı yumurta buralarda. Evet arkadaşlar, 4 tane yumurta yaptılar. Açıl. Dur, hayır hayır, girme oraya. Gel. Mahomuz da burada. Bakalım kaç tane yumurta yaptılar. Cebimizden çarpalım. Bir sayalım. 1 1 2 2. Hayır git paşa. 3 3 4. 4 tane yumurta yapmışlar. 1 2 3 4. 4 tane yumurta yaptılar. Hayır. Bu ekmek değil oğlum. Bu ne ya? Bence şu ekmeklerimizi vererek. Ekmekleri vermeye gidelim. Bir paşaya da bir Leo'ya vereceğiz. Bekle, sizin yemeğinizi vereceğim, bekleyin.
Yiyecek bakın arkadaşlar, yiyor. Şimdi kuzuların yemeğini verelim. Koyunlarımızın yemeğini vererek. Ben hazırlamıştım bunu. Dur, dur. Gir eve, eve gir. Eve bir gir. Biraz fazla verelim. Tamam. Bu arada böyle yeter. Suyu kapatalım arkadaşlar. Koya ben hava alsın diye kapatmıştım. Tamam. Şimdi koçun yemeğini verelim. Ne yapıyorsun lan koç? Arkadaşlar kusura bakmayın. Hep akşam akşam çekiyorum videolarımı. Hep akşam çekiyorum videoları. Kusura bakmayın. Dur koç. Bunun suyu dolmuş mu? Arkadaşlar kusura bakmayın. Hep akşam akşam videoyu çekiyorum. Hakkınızı helal edin. Şu kuzunun yerini kapatalım arkadaşlar. Gece çıkıp üşütmesin kendini. Şöyle kapatalım şurayı. Çıkmasın. Şöyle çıta. Tamam.
Daha doymadım lan hayvan. Ayşe görüyorsunuz hava bak nasıl çıkıyor ağzımdan. Duman nasıl çıkıyor ağzımdan. Hava soğuk ya. Ayşe şimdi soracaksınız. Sen hiç mi üşümüyorsun? Yok Ayşe, ben hiç üşümüyorum. Hep köpeklerimin yanındayım. Zaman geçiyorum köpeklerimle. Oynuyorum. Zaman geçiriyorum. Bana iyi zaman geçirmek. Bak paşa şey yaptı. Su içecek. Çek paşa, sana onu kırayım. Çek, çek, çek. İç oğlum, iç. Geç. İç oğlum, iç. Diyor lan siktir git. Mal gibi olay kırdın. Geç oğlum. Geç. Eve gel. Gel. Geç suyunu iç. Git git suyunu iç. Hadi donacak hadi suyunu iç git. Hadi. Su iç gel. Gel oğlum gel. Gel aslanım gel. Gel aslan gel. Gel oğlum al bak gel. Açtım bak gel. Gel. Paşa buraya gel. Gel oğlum. Gel. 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 Yok bir şey gelmeyecek biliyorum. Gel oğlum gel gel. Gel su iç gel. Geç oğlum iç. Bak su iç. Bak paşa bak bak. İç. Hadi sen geç. Yok diyor içmeyeceğim diyor. Tamam. Sen bilirsin. Sonra içersin. Hadi sonra içersin. Hadi git. Hadi git. Git hadi sonra içersin. Ne yapıyorsun lan? Ayrıca köpeklerle zaman iyi geçiyor. Hep köpeklerimle uğraşıyorum. Seviyorum böyle hayatları. Dur oğlum içme. Gel gel. Olamaz böyle bir şey ya. Donuyor her taraf ya.
Arkadaşlar şimdi soracaksınız. Sen hiç üşümüyor mu? Hiç şey olmuyor mu sana? Soğuk dokanmıyor mu diyeceksiniz de. Bana hiç dokanmıyor soğuk. Ben hep köpeklerle uğraşıyorum. Seviyorum böyle köpeklerle uğraşmayla. Suylarını veriyorum. Oyun oynuyorum. Zaman geçiyorum onlara. Öyle arkadaşlar. Hayat güzel gidiyor. Köpeklerimiz de hayata iyi. Seviyorum böyle oynamaları. Zaman geçiyor. Değil mi paşa? Ayrıca kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.